Arkadaşlar, bugün 15'e 5 2017 Isparta Merkez Deregüme köyünden kısaca ben bir bilgilendirmek istiyorum. Bu yıl üzümlerimizde solucan gübresi kullandık. Bahçemizin bir kısmını solucan gübresi yaptık. Bir kısmını tavuk gübresi yaptık. Şu an solucan gübresi kullandığımız bahçede filizlerimiz yaklaşık 15 ile 20 santim arasında. 10 santim olanlar da var. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde göstereyim. Şu an bahçemiz yemyeşil. Yani solucan gübresi kullandığımız bahçemiz yemyeşil. Şu an bir de ben size şey yapmak istiyorum. Yani tavuk gübresi kullandığımız bahçemizi göstermek istiyorum. Şöyle gidelim. Burası da tavuk gübresi kullandığımız bahçemiz. Burada görüldüğü gibi filizler küçük. Biz bodur diye şey yapıyoruz. Yani kısa olan. Ayrıca burada bahçede de yeşillik oranı bayağı bir düşük. Bu tarafa baktığımız zaman da solucan gübresi kullanılan bahçe yeşil. Bir de ben size yan komşumun üzüm bahçesini göstermek istiyorum. Bu da 20-20 gübre kullandı. Şu anda asmaların, üzüm asmalarının vaziyetleri de bu şekilde. Daha yeni bir uyanma sağlıyor. Küçük yani. Filizler küçük. Bu arada ben şunu şey yapmak istiyorum. Ayrıca Kahramanmaraş'ta İsmail Bey'den aldık biz bu gübrelerimizi. Kendisine çok teşekkür ediyorum buradan da. Yani üzümlerde bir 15-20 gün öncelik verimde olacağını söylemişti. Hakikaten de şu anda gözde de bayağı bir fark oluyor. Tabii biz bunu gül bahçemizde de kullandık. İnşallah her ikisinde de bereketli, başarılı bir verim elde ederiz Allah'ın izniyle. Herkese iyi çalışmalar.